Merhaba arkadaşlar, Derya Abla Tığ Oya YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Malum dünyaca zor günler geçiriyoruz arkadaşlar. Ben de evde kalarak destek olmaya çalışıyorum. Günlerdir evdeyim, çıkmıyorum. Bu da benim işime geldi açıkçası. <laughs> Evde ev işlerimi, el işlerimi, kendime, eşime daha çok zaman ayırmak iyi oldu. Şöyle bir modelim var arkadaşlar. Bu modelin yapımını göstereceğim size. Şöyle bir kameramı sabitleyeyim. Bu modelimin yapım aşamasını göstereceğim. Çok sevdim ve çok hoşuma gitti bu model. Yazmamla da harika oldu. Yazmamı da şöyle göstereyim size. Bu modelimin yapım aşamasını göstereceğim. Çok güzel. Hemen başlamak istiyorum. Ben şu şekilde biraz alt kısmını gittim. Hemen yapım aşamasını göstereyim size arkadaşlar. Önce küçük bir örümcek çekelim. Şu şekilde küçük bir örümcekle başlayalım arkadaşlar. İpimizi iki defa tığımıza doluyoruz. Şimdi 1, 2, 3. tığ battığımızın iç kısmına girip önce bir, sonra bir, sonra bir çekip bu şekilde bir trabzan oluşturuyoruz. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 4 tane zincir çekiyorum. İsterseniz siz 5 çekin. O size kalmış arkadaşlar. Yapmış olduğum trabzanın üst kısmına girip bu şekilde kapatıp bir pimpirik oluşturuyorum. Yeniden 4 zincir çekip tekrardan trabzanıma girip ikinci pimpiriğimi oluşturdum. Şu şekilde kapatıp yeniden 4 zincir çekip üçüncü pimpiriğimi de oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi burayı şu şekilde 2, 3, 4, 4 defa sık iğne ile kapatıp yine tığ battığımızın dip kısmına girip kapatıyoruz. Bu şekilde orayı sabitlemiş olduk arkadaşlar. Şimdi yeniden küçük bir örümcek çekelim. Şöyle. Ben bu örümcek aralarını arkadaşlar çok fazla büyük yapmıyorum. Çünkü şu şekilde potluklar olduğu zaman benim çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Tabii o size kalmış. Yine ipimi tığa iki defa doluyorum. 1, 2, 3. tığ battıma giriyorum. Şimdi burada arkadaşlar pimpirik bir tane yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yapmış olduğum trabzanıma girip kapatıyorum. Bu şekilde bir pimpirik oluşturuyorum. Şimdi burayı 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğne ile doldurup yeniden tığ battımın iç kısmına girip kapatıyorum ve sabitliyorum bu şekilde. Yeniden küçük bir örümcek çekiyoruz. Şimdi bu modelimizin orta kısmı olacak arkadaşlar. Ben aralığını şu şekilde göstereyim size. Şurasını. Şu aralık kısmını bakın 3 tane bırakıyorum. Ortaya bir çiçek yapacağım. Tabi bu aralığı size kalmış. Aralığını sık ya da seyrek yapabilirsiniz. Ben çok seyrek olanı sevmiyorum açıkçası. Çok sık da sevmiyorum ama bana göre şöyle ideal. Yani o size kalmış. Siz nasıl isterseniz aralığını o şekilde yapabilirsiniz. Bakın ben bu şekilde 1, 2, 3 tane aralık yapacağım. Yine ipimi tığa 2 defa doluyorum. 1, 2, 3. tığ battıma giriyorum. Bu şekilde 2, 2 çekip trabzan oluşturuyorum. Yeniden 1, 2, 3, 4 zincir çekip trabzanımın tepesine girip kapatıyorum. Bir pimpirik oluşturuyorum. 4 zincir çekiyorum. Yeniden trabzanıma girip kapatıyorum. İkinci pimpiriğimi oluşturuyorum. 4 zincir çekip yeniden girip kapatıyorum. Üçüncü pimpirikten sonra da sık iğne ile trabzanımı doldurup bu şekilde tığ battımın dip kısmına girip kapatıp sabitliyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde yapıyorum aralığını. 3 tane trabzan yapıp ortada sadece bir tane pimpirik yapıyorum. Oraya çünkü renkli çiçeğimizi yapacağız. Şimdi modelimizi konduracağımız şeye geçelim arkadaşlar, yapımına. Bu aralığı şu anda modelimizi konduracağımız, direklerini yapacağımız şeye geçelim. Şimdi yeniden küçük bir örümcek çekiyoruz. İpimizi tığa iki defa dolayıp 1, 2, yine 3. tığ battığımıza girip önce bir, sonra bir, sonra bir kapatıyoruz. Şimdi ben burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Çünkü buna modelimizi tutturacağız. Çok fazla olmasına gerek yok. 4, 5, 6 defa da trabzanımızı sık iğne ile dolduruyoruz. Şu şekilde yeniden tığ battığımıza girip kapatıyoruz. Burayı bu şekilde yapıyoruz. Şimdi küçük bir örümcek çekelim yeniden. Küçük bir örümcek.
Bir zincir çekiyorum örümceğimin dip kısmına. Yeniden bakın şöyle küçük bir örümcek çekiyoruz orta kısma. Bir zincirle kapatıyorum ki örümceklerim kaymasın. Şimdi yeniden üçüncü örümceğimi yapıp arkadaşlar bu şekilde 1, 2, 3 tane örümcek yapıyorum. Şimdi yine 1, 2, 3. tığ battıma sayıp girip kapatıyorum. Sonra bir zincirle sabitliyorum. Bu şekilde. Bunun üzerine motifimizi konduracağız. Yeniden küçük bir örümcek çekiyorum. İki defa ipimi tığa doluyorum. 1, 2, 3. tığ battıma girip önce bir, sonra bir, sonra bir çekip yeniden 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Modelimizi tutturacağımız trabzanlarımızı yapıyoruz çünkü. Şimdi burayı da 1, 2, 3, 4, 5 defa sık iğne ile doldurup 6.yı tığ battığımızın iç kısmına girip kapatıp bu şekilde sabitliyorum. Ben hep böyle yapıyorum trabzanlarımı. Hep dip kısmına girip kapatıp sabitlerim arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum. Yani şimdi motifini yapmayı göstereyim isterseniz size, motif aşamasını. Ben yazmamın içindeki güllerden olan renkleri kullandım. 89 numara arkadaşlar pembem. Şu şekilde 133 numara yeşil ipim ve 41 numarada sarı ipimi kullandım. Ben sarının 41 ve 413 olanını kullanıyorum. Her yazmaya uyuyor içindeki sarılar. Şimdi şöyle yeşil ipimle devam edeyim isterseniz. Öncelikle yeşil ipimizi alalım. İpimizi tığa sabitliyoruz arkadaşlar. Şimdi yapmış olduğumuz, bakın hani aralık bıraktık, şu şekilde bir pimpirik yapmıştık ya. Bunun tepesine girip kapatacağız. Şimdi motifimizi yapıyoruz arkadaşlar. Girip kapatıyoruz. Şöyle bir zincirle. Ben şu kısmına 3 defada doluyorum ipimi. Şöyle 1, 2, 3 defada doluyorum. Şu ortadaki örümceğimin bakın iki kanadını alıyorum. Örümceğimin iç kısmına girip önce bir, sonra bir, sonra bir, sonra bir defa daha çekip bu şekilde bir trabzan oluşturuyorum. Şimdi buraya 1, 2 zincir çekip tıpkı şeker oyasında yaptığımız gibi İpimizi tığımıza biriktireceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane yapıyorum. 11.yi örümceğimin iç kısmından alıyorum. Bu şekilde hepsini bir çekiyorum arkadaşlar. Sıkı mı yapmışım, çıkmadı. Kamerada çok zor oluyor. Şu şekilde arkadaşlar hepsini bir çekiyoruz. Şimdi burayı bu şekilde kapatıp bir zincirle sabitliyoruz. Bakın bu şekilde şeker oyası yapar gibi. Şimdi yeniden ipimi tığa 3 defa doluyorum. Yeniden buraya bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4 defa da çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya yeniden 1, 2 zincir çekiyorum. İpimi tığa bir defa dolayıp bu şekilde tığıma iplerimi topluyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.'yu örümceğimin iç kısmından girip bu şekilde hepsini bir topluyoruz arkadaşlar. Bakın böyle yine bir zincirle sabitliyorum. İkinci yapmış oldum. Şimdi yeniden ipimi 3 defa tığa doluyorum. Yine bu şekilde 1, 2, 3 ve 4 defa da çıkıyorum arkadaşlar. Yine 1, 2 zincir çekiyorum. İpimi bir defa tığa doluyorum ve trabzanımdan geçip ipleri tığıma bu şekilde topluyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.'yu örümceğimin iç kısmından giriyorum, alıyorum ve hepsini bir bu şekilde çekiyorum, çıkarıyorum. Yeniden bir zincirle bakın üçüncüyü yapmış olduk. Şimdi yeniden ipimi 3 defa tığa doluyorum. Örümceğime girip 1, 2, 3 ve 4 defa da çıkıyorum. Yine 1, 2 zincir çekiyorum. İpimi tığa bir defa doluyorum ve trabzanın iç kısmından girip şu şekilde ipimi tığda topluyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. yine örümceğimin iç kısmına giriyorum ve bu şekilde hepsini bir çıkarıyoruz buradan. Bir zincir çekip sabitliyoruz. Şu an dördüncüyü yaptık. Bundan 5 tane yapacağız arkadaşlar buraya. Şu an 4'ü yapmış olduk. Yine ipimi 3 defa doluyorum tığıma. Sonuncuyu yapmak üzere 1, 2, 3 ve 4 defa da çıkıyorum. Bu şekilde bir trabzan oluşturuyorum. Yine 2 zincir çekiyorum ve ipimi tığımdan topluyorum. Tıpkı şeker oyasını yapar gibi. Şimdi ipimi bir defa tığıma doluyorum. Burada bir trabzanımın iç kısmına geçip 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.'yu örümceğimin iç kısmına girip ve hepsini bir bu şekilde çıkarıyorum. Şimdi 5.'yi yaptık arkadaşlar. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yapmış olduk. Yaptıktan sonra bakın şuradaki hani trabzan yapıp pimpirik yaptığımız yere bu şekilde birleştiriyoruz. Bakın şöyle bir bu şekilde yapıyoruz. Şimdi modelimizin, yazmamızın tersine dönüp buraya 9 tane zincir çekiyorum.
5, 6, 7, 8, 9. 9 zincir çekiyorum. Şu yapmış olduğumuz aralıklara 9 zincirimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 zincir çekip yapmış olduğumuz aralıklara sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 zincirle yine aralığa giriyorum. Sabitliyorum. 6, 7, 8, 9. Bu şekilde bakın. 1, 2, 3, 4. Şimdi 5.'yi de yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sonuncuyu da bu şekilde girip kapatıyorum. Ve yazmamın düz yüzüne dönüp şu zincirimin iç kısmına giriyorum arkadaşlar. Şimdi buraya iç kısmına girdim. Yazmamızın düz tarafı. İç kısmına girdikten sonra şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Zincirime girip kapatıyorum. Bu şekilde 1, 2 zincir çekiyorum. Zincirime girip kapatıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Zincire girip kapatıyorum. Bundan 6 tane yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Şu an 5 ve 2 zincir gir, kapat. 6.'yı yaptım. Hemen yandaki yuvaya geçiyorum. Zincir çekmiş olduğumuz. Yandaki yuvaya da girip kapatıyorum. Yine 1, 2 zincirle buraya da yine 6 tane bu şekilde küçük küçük pimpirikler oluşturuyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde ikinciyi de yapmış olduk. Hemen yandaki yuvaya geçiyoruz zincirimle. Bu şekilde. 1, 2. Bazı ipler de arkadaşlar çok kalın geliyor. Bazı ipler çok ince geliyor. Mesela benim buradaki yeşil ve pembe olan ipim sarıya göre çok kalın. Ama sarım onlara göre ince düştü biraz. Onun da biraz farkı oluyor motiflerde. Şimdi bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı da yapıyoruz. Kapatıyoruz. Hemen yandaki yuvaya geçiyorum. Aynı işlemi orada da tekrar ediyoruz.
1, 2 zincir çekiyorum. Girip kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Zincirime girip kapatıyorum. 3, 4, 5, 6. Hemen yandaki yuvaya geçip sonuncuyu yapacağız arkadaşlar. 1, 2 zincir çekiyorum. Kapatıyorum. 2 zincir çekip kapatıyorum. Bakın. Şu şekilde. 6'yı da yapıp kapatıyoruz. Bir zincir çekiyorum. İpimi sabitledikten sonra kesiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın motifimiz oldu. Ben motifi çok beğendim. O modeli çok beğendim açıkçası. Çünkü bakın ütüden çıkmış gibi duruyor. Yani o kadar düzgün duruyor ki elinizde. O yüzden bilmiyorum, çok hoşuma gitti ve bunu sizinle paylaşmak istedim yapımını. Şöyle hemen ben bu ipimi arkaya çekeceğim. Hemen yanına aynı renkte yapmış olduğum şuraya pimpiriğini yapacağım. Çiçeğini yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz çiçek <laughs> yazmanın arasında olmazsa olmazlardan. Çok boş kalıyor, çok boş düşüyor. İpimizi ipim tığa sabitliyoruz. Şimdi bakın şöyle bırakmış olduğum iki pimpirikli çiçekli trabzanımın orta kısmına giriyorum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum ben arkadaşlar. Tabi size kalmış. Çiçeğini büyük isterseniz zincir sayısını çoğaltabilirsiniz. 4, 5. O tamamen sizin göz zevkinize kalmış bir şey. Şöyle üçüncüyü yaptım. Şu şekilde de dördüncü yaprağını yapıyorum, kapatıyorum. Ben 4 yapraklı yapıyorum. Dediğim gibi yine bu da size kalmış bir şey. Ne kadar isterseniz sayısını siz kendiniz de çoğaltabilirsiniz. 5, 6. Ben ara kısmı çok olmadığı için, hani aralığı şu şekilde 3 tane olduğu için Küçük küçük yapmayı tercih ettim. Çok büyük mesela 4 tane bırakan arkadaşlarımız oluyor. 5 aralık bırakan arkadaşlar da hani çiçeğini büyük yaparsanız bu sefer yazmanız da daha güzel, daha tok durur. Ben şimdi yine bunu da arkaya çekiyorum ve yakıyorum. Ben böyle sonraya bırakmıyorum arkadaşlar yakma işlemlerini. Hem yapıyorum hem yakıyorum. Hepsi birden bitiyor ve tertemiz işçilik çıkıyor. Bu şekilde çiçeğimi yaptım. Bakın şöyle göstereyim. Motifim bu şekilde devam ediyor. Renkleri çok güzel. Yazmama da çok yakıştı. Ben zaten yeşil tonlarında bu renkleri çok seviyorum. Çok yakıştırıyorum. Yazmanın üzerinde inanılmaz hoş, cıvıl cıvıl ve ağır duruyor nedense. Sevdiğim için tercih ettim ve bu modeli tercih ettim. Şöyle çok da güzel bir oya modeli oldu. Şimdiden yapan arkadaşların ellerine sağlık diliyorum. Evde kal Türkiye'm diyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun.